Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video üzerinde konuşmak için geldim. Videolar derken bu eğlenceli bir video olacak. Arkadaşınıza sokabileceğiniz laflar diye bir video. O laflar birinci, o laflar boy boy götüne girsin kovboy. 2, akıl akıl gel götüme takıl. Sonra 3 ne olsun? Deveye sormuşlar nereden aşağı, boyayı aşağı, götüne girsin diye zor taşa. Bir tane daha var arkadaşlar. Ne olabilir? Neydi lan o? Ha. O laflar balkon aşağı, götüne girsin F-16 aşağı, F-16 buluk çıktı, anlamına kazık çıktı. Öyle bir video, böyle bir şey de var arkadaşlar. Bir tane de vardı. Oh, neydi? Ha. Dur. Hatırlayamadım arkadaşlar. İkincisi gelecektir bu videonun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.